Zengin, fakir görüyor musunuz? Burada böyle açık bir mezar var. Şehrin sahibi yazıyor. Sizce bu kim ya? Çok korkuyorum ya. Nasıl bakacağız bu mezarın içine? He?
Kerem harbiden kardeşim bu ne böyle ya? Çok korkutucu duruyor. Hayır yani bir de şehrin sahibi yazıyor ya.
Ne dersiniz, bir bakalım mı? He? İçine girip bakalım mı? Gerçi bayağı ürkütücü duruyor ya. Ben girmek istemiyorum ya. Ne yapalım he? Ne diyorsunuz? Girip bakalım mı bir içine?
Yok kardeşim yok, bu saatte ben hayatta oraya girmem. Hayatta, hatta hiç girmem.
Ya siz de ne kadar korkak çıktınız. Ben girerim, ben girerim.
Fakir kardeşim dur.
He fakir. Hayır yani ne olabilir ki? Hı? Bunlar da ne böyle? Bir sürü para, ölü adamlar, iskeletler var. Başka ne varmış? Oha, burada da bir sürü para var. Şunlara bakın ya, şunlara bakın. Ne alaka ya bu? Ölüler, iskeletler, paralar ne alaka? Diğer odaya bakalım bir de. Oha, burada da bir sürü para var, bir sürü. Bu kadar para bana bir ömür boyu yeter. Hı? Duvarda da yazı yazıyor. Sakın paralara dokunma. Allah Allah ya, hiçbir şey anlamadım, hiçbir şey. Kim yazdı acaba bu yazıyı? Kim yazdı? Kim yazdıysa çoktan ölmüş olmalı ya. Şu paralara bak, mezara bak. Burada da kral tahtı ve kral tacı var. Allah, kim yazdıysa yazdı bu yazıyı. Yazan kesin ölmüştür ya. Ben bunları alır giderim. Kim ne yapabilir ki bana? Ama bu parayı asla paylaşmam. Hemen gidip zenginle Kerem'i kandırmalıyım. Evet, evet.
Aha geliyor işte Kerem fakir kardeşim. Çok şükür iyisin, çok korktuk.
Evet fakir, sana bir şey oldu sandık. Yok be, bir şey falan oldu yok.
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Zengini mi fakiri mi? Lütfen yorumlarda yazın. Ben fakiri daha çok seviyorum. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ne varmış orada, ne varmış?
Evet fakir ya, meraktan öleceğiz şimdi, ne varmış orada?
Şey ya, hiçbir şey yokmuş, hiçbir şey. Öyle bomboş bir yer, bomboş bir yer. Oo öyle mi? Biz de girelim o zaman ya. Belki bir şey buluruz, senin gözünden kaçmıştır.
Aynen, hiçbir şey yoksa dediğin gibi korkmamıza da gerek yok, biz de girebiliriz yani.
Hayır sakın, hiçbir şey yok diyorum işte, hiçbir şey yok. Hadi evlere gidelim artık, evlere gidelim. Bana güvenmiyor musunuz? İyi fakir, öyle diyorsan hadi yürü zengin, gidelim gidelim. He fakir, gelsene oğlum hadi.
Harbi fakir sen niye gelmiyorsun?
Şey, Miray'la Arda benden süt istemişti de süt alıp gideceğim ben, siz gidin. Ben bir bakkala uğrayacağım. Oğlum manyak mısın, bu saatte ne sütü, hangi bakkal açıktır ayrıca, hadi gel gidelim.
Harbiden oğlum açık bir yer bulamazsın, hadi fakir gelsene, mezarlıktan mı alacaksın sütü manyak?
Size ne kardeşim ya, size ne, İstediğim yerden alın, rahat bırakın beni, yalnız bırakın. Ben ölenlere Fatiha okuyacağım belki, ne biliyorsunuz, defolun gidin. Allah'ım ya, manyak mıdır nedir, yürü zengin biz gidelim. Fakir de ne hali varsa görsün, onunla uğraşamayacağım bir de.
Kerem yalnız bu işin içinde bir iş var.
Fakire bak, bizimle gelmemek için neler yaptı.
Aman boş ver, çıkar kokusu zaten. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Hadi iyi geceler, ne yapabilir ki mezarlıkta, aynen çıkar kokusu. Tamam kardeşim falan ama iyice kafayı yedi bu fakir. Aklı olan bu saatte mezarlıkta tek başına kalmak ister mi ya?
Evet, gittiklerinden emin olduğumuza göre mezara girebiliriz. Şuna bak. Neymiş? Şehrin sahibiymiş, pabucumun sahibi. Şimdi buradaki bütün parayı alacağım. Bu şehrin kralı ben olacağım. Kimseyle de paylaşmam gerekmeyecek. Yaşasın.
Fakir nasıl ya? Bu lüks son model arabaları nasıl aldın? Bu kadar parayı bir gecede nereden buldun?
Ne dedin sen bana? Ne dedin? Fakir mi dedin? Fakir mi dedin?
Başka ne diyeceğim oğlum, fakir değil misin? Adın fakir değil mi ya? Onu bunu geç, nasıl aldın bunları?
Oğlum mu? Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Ne biçim? Ben bu şehrin kralıyım. Kralım ben. Bana bundan sonra kralım fakir diyeceksin. Kralım diyeceksin.
Nasıl yani ya? Bir gecede nasıl kral oldun sen? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Madem anlamadın şöyle anlatayım sana. Şöyle. Eğer bana kralına boyun eğmezsen seni polislikten atarım, bu şehirden de yollarım. Ben bu şehrin kralıyım. Fakir ve ailesi artık bu şehrin kralları Kerem, ona göre.
Peki kralım, peki tamam. Ne diyeyim ki yani, şehirden yollanmak istemiyorum. İşten de atılmak istemiyorum. Gerçekten sen ve ailen kral oldunuz demek ki.
Aferin, böyle adam olacaksın işte.
Gidip fakirle Kerem'le iki muhabbet çevireyim bari ya. Evet evet he. Ne oluyor bu arabalarda neyin nesi? Hepsi de fakirin evinde he. Ne oluyor ya? Ne oluyor orada? Fakir kral tahtında mı he? Lan fakir ne oldu lan sana? Bu ne oğlum?
Kerem arkadaşa benimle nasıl konuşması gerektiğini öğretir misin? Bana ne demesi gerektiğini öğret şuna, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Zengin dikkat et, onu artık fakir demeyeceğiz.
Ne diyeceğiz Kerem, mal mı diyeceğiz?
Ulan seni var ya şimdi.
Hop hop zengin, laflarına dikkat et. Artık şehrin kralı fakir ailesi. Onlar artık kral olmuşlar. Bu şehir onların yani.
He ama nasıl yani, bir gecede ne değişti? Daha dün çulsuzun tekiydi bu, nasıl kral oldu bir gecede Kerem?
Vallahi bilmiyorum ama fakir ailesi artık kral ve çok güçlüler. Onlara iyi davranmalıyız.
Aynen öyle, hepinizi bu şehirden yollarım. Hepinizi, ayağınızı denk alın.
Tamam kralım, merak etmeyin.
Bu işin içinde bir iş var ama neyse, tamam kralım, nasıl diyorsanız öyle olsun.
Güzel, aferin, böyle biat edin. Kral oğlum Arda ne yaptı acaba?
Ama Arda bu nasıl olur yani? Nasıl olur? Sizin daha dün 5 kuruş paranız yoktu.
Bana kral Arda diyeceksin oğlum, Rüzgar seni yaşatmam he. Düne değil bugüne bakacaksın oğlum. Geçmiş geçmişte kaldı, ben artık çok zenginim, sense fakirsin, ben bu şehrin kralıyım lan.
Nasıl ya? Ben fakir değilim ki. Babamla ben zenginiz.
Artık değilsiniz, bu şehrin kralı olarak bütün paranıza el koyuyorum. Evinize, arabalarınıza da.
Ne Hayır yapma lütfen.
Ulan Rüzgar oğlum, sen Kral Arda'nın lafına karşı mı geliyorsun lan? Vallahi koparıveririm senin o kafanı he.
Ya Arda eminim bunu konuşarak halledebiliriz. Hadi tekrardan arkadaş olalım. Hadi arkadaşlar oyun oynayalım ya. Arda belki bana acır.
Oğlum Kral Arda diyeceksin dedim lan.
Senle neden arkadaş olalım ki Rüzgar? Kral Arda bizim arkadaşımız.
Aynen öyle, bize istediğimizi alıyor, bizi gezdiriyor, arabasına bindirtiyor, motoruna bindirtiyor. Neden seninle arkadaş olalım ha, neden?
Ama arkadaşlar her şey para mı krallık mı?
Evet öyle arkadaşlar, bununla konuşanı bu şehirde barındırmam, yollarım. Ona göre bak Rüzgar, görüyor musun, kimse konuşmuyor artık seninle.
Ay Arda gibi yakışıklı birisi varken Rüzgar'ı kim ne yapsın zaten? Arda hem kral hem havalı hem de çok zengin. Rüzgar'la konuşan salak demektir. Ama Elif hani ben çok havalıydım, çok zengindim, evlenecektim, belli belli evlenmek istiyordum. Ay salak, kral Arda varken senle mi evleneceğim ben? Defol git, bırak peşimi.
Hadi Rüzgar toz ol buradan, çok kötü yaparım seni. Vallahi bak şehirde de yaşatmam.
Of ya of. Arda nefret ediyorum senden.
Bu şehir kral fakir ailesinin lan.
Kraliçe Miray efendim, yemeğiniz hazır, yemeğinizi getirdim. Aferin Aslı, aferin, böyle devam et. Gözüme girmeye başladın. Ay efendim Kraliçe Miray, yanlış anlamazsanız bir şey soracağım. Anlarım, sorma. Ben bu şehrin kraliçesiyim, anladın mı? Burada soruları ben sorarım. Ya efendim doğru diyorsunuz da ben sonuçta polisim yani. Ne olmuş yani polisten? Ben hizmetçim ol dediysem hizmetçim olacaksın. Kraliçe Miray'ım ben. Ama efendim yani daha uygun birini mi bulsaydınız, ben şehri koruyordum. Ben polisliğe devam etsem başkası hizmetçi olsa size. Kapa çeneni, ben ne diyorsam onu yapacaksın. Ay peki efendim, tamam, afiyet olsun o zaman. Ne afiyet mi olsun, ne olacağını sen mi söylüyorsun, ben söylerim. İster olur ister olmaz, sana ne?
Kerem kardeşim farkında mısın bilmiyorum ama bu işte bir iş var yani. Fakir nasıl bir gecede kral oldu, bu kadar zengin oldu he?
Evet zengin de yapacak bir şey yok yani. Bir şekil olmuş, ona ve ailesine tapmazsak bu şehirde barınamayız, yollar bizi. Adam hem çok zengin hem de kral yani artık.
Yok yok, ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Yapacak bir şeyimiz de var ayrıca.
Allah Allah, neymiş o, söyle de yapalım o zaman.
Kesinlikle o mezarda bir şey vardı. Oradan buldu o paraları. O kral tahtını, tacını oradan buldu. Oraya gideceğiz. Gece senle gireceğiz. Gerçekten ne varmış anlayacağız. Eğer fakir düşündüğümüz gibi oradan çaldıysa onları, onu tutuklayacaksın.
Sonra da yeni krallar biz olacağız değil mi?
Aynen öyle. Aferin. Sevdim seni Kerem. Aklın çalışıyor. Akşam mezarlıkta buluşuyoruz o zaman.
Tamamdır zengin, tamamdır. Akşam gece mezarlığın oradayız.
Kerem hazır mısın kardeşim? Bu mezara gireceğiz şimdi. Bakalım fakir dün bizden neler saklamış.
Kesin buradan buldu, kesin. Kanıt bulup onu tutuklayacağız, hadi.
Sonra da her şey bizim olacak. Yeni krallar biz olacağız. Hadi gel gidelim artık, gidelim. Hı, geldik işte. Bak görüyor musun? Her yerde ölüler, iskeletler var. Bir de bize hiç kimse yok, hiçbir şey yok demişti. Hı? Şu yazıya bak, sakın paralara dokunma. Ama niyeyse burada hiç para yok.
Evet, işte bize yalan söylemiş. Kanıt bulduk, dönüp fakiri tutuklayıp bütün mal varlığına el koyabiliriz.
Ulan fakir, ulan şerefsiz, bütün paraları kendine almış. Yalnız Kerem bir şey diyeceğim, bu yazıyı kim yazmış olabilir?
Vallahi hiçbir fikrim yok ki zengin.
Ha, ben yazdım. Ve siz paralarıma dokundunuz. Bu yüzden öleceksiniz.
Anneciğim olamaz, sen de kimsin?
Zengin bu mezarın üstünde resmi olan şehrin sahibi.
Evet ve sizi öldüreceğim. Paralarıma dokunmayacaktınız.
Biz dokunmadık. At hemen o elindeki kılıcı.
Vur şunu Kerem, vur, ne bekliyorsun?
Bir daha uyarmam seni.
Sen bana mermi işleyeceğini mi zannediyorsun sersem? Ben ölümsüzüm.
Hayda, ayvayı yedik şimdi Kerem. Kardeş biz çalmadık, vallahi fakir çaldı, git fakiri öldür.
Evet vallahi biz bir şey yapmadık. Fakir çaldı paraları. Bizim hiçbir suçumuz yok. Ne olur bize zarar verme.
Arkadaşlar yorumlarda yazın, fakir çaldı değil mi her şeyi, fakir çaldı ne olur yazın.
O zaman önce sizi sonra onu öldüreceğim. Bu şehrin sahibi benim. <laughs>